Kışın tabii ki özledik. Yani her zaman istemez bu iş olmasın ama bildiğim kadarıyla gitti gidiyor iyiye gidiyor. İnşallah daha iyi olacak. Malumunuz uzun süreden beri sadece cuma, öğlen ve ikindi namazlarını cemaatle kılabiliyorduk. İnşallah bu sabahtan itibaren artık bir gün beş vakitini cemaatimizle birlikte eda etme yoluna gideceğiz. saflarımızı sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde dolduralım. İbadet esnasında maskelerimizi çıkarmayalım. Allah'ın rahmeti, mağfireti, inayeti hepimizin üzerine olsun. Allah Zaman hemen çok mutlu olduk, çok mutlu olduk. İyidir. Allah'a çok şükür. Allah devletimize zarar vermez. Valla kötü bir durumdu. Ramazan ayını bile hani buruk geçirdik işin gerçeği. Hani cumamıza bile çok şükür iki hafta, üç haftadır gidiyoruz. Bundan sonra inşallah böyle günlerden ne diyelim artık Allah göstermesin, beterin beterini korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin Cumuni yedekurukum ve şükürli ve netikurun Camilerimiz cemaat kalmıştı. Böyle beş vakit cemaatten oldu zaman e, tabii ki daha heyecanla daha e, heyecanla Rabbim ne yapıyor? E, o bize o namazı kılmayı nasip ediyor. Rabbim tekrar bu günleri nasip etti. Şükürler olsun. Elhamdülillah Rabbil